Değerli izleyicilerimiz, bugün Sancaktepe'deyiz. Sancaktepe'de İnönü Mahallesi muhtarı ile birlikteyiz. Önce kendisini bir tanıyalım. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Sancaktepe İnönü Mahalle Muhtarı Nilüfer Kantekin. Tokat Almus, Hubyar köylüyüm. E, iki bin on dokuz yılından beri muhtarım.
Çok güzel. Muhtarım, sizin adınızı biz sık sık duyuyoruz. Çok güzel başarılı işler yapıyorsunuz. Bununla ilgili kısa olarak e, izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Normalde aslında olması gerekeni yapıyoruz. İnsani görevimizi yapıyoruz. Ee, yani muhtarlık mahallenin derdiyle dertlenmek, mahallenin sorunlarına çözüm odaklı çalışmak demektir. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Umarım halkımız da beğenir çalışmalarımızı.
Kısa olarak çalışmalarınızdan bahseder misiniz?
Yani mahallenin sıkıntılarında yol, su, işte e, Ayadaş'ın yer altına alınması vesaire e, haricinde mahalledeki ailelerin özel sıkıntılarıyla alakalı da elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Zor durumda olan ailelerimize destek olmaya çalışıyoruz. Engellilere, yetim ailelerimize, e, ne bileyim otizmli, Down sendromlu çocuklarımızın olduğu özel gereksinimli ailelerimize destek olmaya gayret ediyoruz. Onun haricinde yani kısacası aslında mahallede doğumdan ölüme e, kimin ne sorunu varsa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Onlarla dertleşiyorsunuz.
Evet, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hani tek seferlik değil de çözüm odaklı, e, hani böyle bir kere de olacak bir şey değil de tamamen e, ömür boyu desteğini sağlamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Evet. Bir de e, S T K'larla ilgili çalışmalar da yapıyormuşsunuz. Bununla ilgili bilgi alalım.
E, İyiliklerde Yaşayalım Dernek Başkanıyım. Sancaktepe genelindeki dar gelirli ailelere tespit edilen, e, özellikle vakıfa gidiyoruz biz, Sosyal Yardım Vakfı'na giderek incelemelerini yapıyoruz. Üzerine mal varlığı var mı yok mu, çalışabilecek durumda mı değil mi? Eğer çalışabilecek durumdaysa iş ayarlamaya çalışıyoruz. Çalışamayacak durumdaysa da hasta belgesini istiyoruz. Tam tespitli ailelerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Üniversite öğrencilerimize burs desteği sağlamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz aylarda bir dernek gecemiz oldu. Sağ olsun gelen de sağ olsun, gelmeyen de, destek olan da olmayan da sağ olsun. Elimizden geldiğince e, Sancaktepe genelindeki öksüz yetim çocuklarımızın burs desteğini e, sağladık geçen haftalarda. Onun haricinde e, İstanbul Kent Konseyi Yönetim Kurulu üyesiyim, kurucu üyelerindenim. Orada da çalışmalara İstanbul genelindeki İstanbul için çalışıyoruz. İstanbul'un e, daha kolay yaşanılır bir hale gelmesi için çaba gösteriyoruz. Projeler üretiyoruz.
iki sekiz Kasım LÖSEV haftası. Bu sebepten dolayı da lösemiyle mücadele eden e, çocuklarımız için bir resim sergisi düzenliyoruz. E, beş Kasım'da saat e, on bir ile beş arası Sarıgazi ya muhtarlık binasının önünde olacak ya da Sarıgazi metrosunun olduğu alanda izinini alabilirsek orada olacak. Yağmurlu olur düşüncesiyle. Resim sergimize bütün herkesi davet ediyoruz. Umarım gelirsiniz. Bütün herkesi de oraya da davet ediyorum ben. Ee, yani bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz.
Peki e, Cuma akşamı e, güzel bir Tokat filmi oynayacak, yerli ve milli olan Tokatlıyız Heri filmimiz. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Açıkçası çok merak ediyorum ve e, beklentilerimin de üstünde bir e, şey olacağını düşünüyorum. Ben bir anımı anlatmak istiyorum. Benim arkadaşım e, normalde kendisi Çanakkale'li, e, şey, Tokat'a üniversiteye gidiyor. Üniversiteyi kazanıyor. O diyor ki ya sizin diliniz diyor o kadar farklı ki hani senin diyor konuşmanla oradakilerin diyor konuşmaları çok farklı. Ben yabancı ülkeye geldiğimi zannettim. E, minibüse biniyorum diyor, işte şey yapıyorum. Kadın bana diyor ki ayakta sorutma. Sorutma ne demek? İşte e, ecük şuraya kay, ecük ne demek? Ben diyor hani böyle birden diyor neye uğradığımı şaşırdım. E, sizin diyor şiveleriniz, ben de dedim ki hani işte öz Anadolu şiveleri, öz Anadolu topraklarının konuşmaları. Biz özümüzü hiç kaybetmedik. Devam da ediyor. Orada hala devam ediyor. Yöresel kıyafetlerimizde de devam ediyor. E, açıkçası çok merak ediyorum. Tokatlıyız heri diyoruz biz de. Yani plakamız altmış her zaman. otuz bir Ekim'de de Cuma günü e, saat dokuzda herkesi bekliyoruz. Biz de orada olacağız.
Peki muhtarım, çok teşekkür ettim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Herkesi orada görmeyi çok isteriz.
Peki. Sağ olun, hayırlı günler.
Sağ olun. Görüşürüz.